Ne haber arkadaşlar? Harika M.Ç.U kanalında yeniden birlikteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar sizce ne olduk? Evet, M.Ç.U'ya ne yaptılar böyle? Solucan <laughs> yapmışlar M.Ç.U'ya arkadaşlar. Hayvan olarak Obby'yi bitirmeye çalışacağız arkadaşlar bu bölümde. Evet arkadaşlar, bayağı zor ilerletiyormuş bu arada. Böyle ilerletiyor galiba arkadaşlar. Sağ ve sola dönmek için A ve D, ilerlemek için ileri şeylerine basıyoruz. O gerçekten çok zormuş. La oğlum, şuradan bir geçemedik. Oğlum sürüngen olmak çok zormuş lan. Neyse şöyle yapalım. Evet. Bunda W ile şey yapıyormuş. Ya oğlum ya, bir geçemedik. Harbiden çok zor ya. Niye bu kadar zor? Tamamdır, şuradan bir gidelim arkadaşlar. <laughs> Sonunda geçtik burayı. Evet arkadaşlar, geldik. Burada kanguru olacağız galiba. <laughs> Oha arkadaşlar, kanguru olduk. Bu ne lan? Evet ya. Evet, birazcık zor. 50 tane bölüm varmış. Yuh. Tamamdır, şunu bir kontrol etmeye çalışıyorum. Oha, bayağı iyi zıplıyor. Dur. Aha. Zıpladık lan. Gene kanguruyuz arkadaşlar. Şuradan da atlayacağız. İyi. Ha. Evet arkadaşlar. Aa, Spider-Man olacağız. Spider-Man, Spider-Man. Örümcek oldu lan. M.Ç.U örümcek oldu arkadaşlar. Ama bunu da kontrol edebiliyoruz. Evet, kontrol edebiliyoruz. Şöyle şuradan ilerleyelim. Spider-Man oldu lan M.Ç.U. Evet arkadaşlar, Spider-Man oldu. Ama bura neresi şimdi arkadaşlar? Bir yere geldik. Tamamdır. Checkpoint'i aldık. Şimdi arkadaşlar tavuk olduk. Tavuk. Tavuk olduk. Tavuk. Ha, evet arkadaşlar, tavuk olduk. Ben tavuk diyorum. Bu arada arkadaşlar Cadılar Bayramı geliyor. Şarkıyı kapatayım. Cadılar Bayramı yaklaşıyor yani arkadaşlar. Evet. <laughs> Şeker mi şaka mı? Her neyse, şuradan gidelim. Tamamdır. Şuradan da atlayalım sonra. Oğlum bu uçuyor lan. Tavuklar uçmaz. Her neyse, burada kanguru oluyoruz. Evet, kanguru olduk arkadaşlar. Kontrol edemedim. Tamam, zıpla zıpla zıpla. Oha. <laughs> M.Ç.U abarttın. Neyse arkadaşlar, yine zıplayalım. Hoppa. Çok eğlenceliymiş la bu hayvan olayı. Burada da kanguru. Abi <laughs> M.Ç.U ya. Burayı imkansız. Arkadaşlar birazcık zor. Bakalım bu merdiven nereye kadar gözükmüyor ki arkadaş. Bu bayağı çokmuş. Haydi haydi M.Ç.U. Oha yani ama bu zor. Belki diğer hayvanlarla becerebiliriz. Yok. Aa, bunu yapacağız he. Tamamdır arkadaşlar. Yeniden solucan olduk. İyi de. He, zıplayacağız, dur. Arkadaşlar dur dur. Aha, bir solucanla bile zor ya. Solucanla bile zor. Allah'ım ya arkadaşlar. Solucanla bile zor yapıyor.
Haydi haydi haydi. Hayır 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 ya. Hakikaten zormuş. Bura birazcık zor. Oğlum şunu düzeltemiyoruz ki. He tam düz. Oha. Nasıl? Oğlum ben geçecektim lan oradan. Neyse bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Tamamdır. Yeniden geldi. Oğlum harbi diyorum, kontrol etmek çok zor böyle yapınca. Neyse arkadaşlar, bir merdivenden çıkmayı beceremedim. M.ç.U ya. Bunlar nasıl çıkıyor? Ya abi ya basamıyorum ama ben W'ya arkadaşlar. Ben ileri tuşuna basabiliyorum. W'ye basma yeteneğim yok benim bilgisayarda ya. O kontrol etmek de zor. Harbi diyorum, kontrol etmek çok zor arkadaşlar burayı. Ben buna basınca ne oluyor arkadaşlar? Hiçbir şeye basamıyorum. Abi ya ama zıplamıyor. Zıplama tuşuna basıyorum. Hakikaten bu nereye? Oha arkadaşlar nasıl zıplıyor lan onlar oraya kadar? Yok arkadaşlar yani basıyorum gitmiyor. Solucanla da beceremeyiz. Hiçbir türlü beceremeyeceğiz mi biz burayı? Hadi ya. Ya zıpla artık, zıpla. Zıplayamıyor. Ya abi. 2 saattir bir zıplamada ya arkadaşlar zıplamıyor. Maalesef bura buzdağının görünen kısmı. Evet gittik gene ya. 100 kere öldük lan buradan. Hiç sevmedim burayı arkadaşlar. Ya zor bura. Düşme artık, yeter yeter düşme. <laughs> Zıplamıyor. Arkadaşlar zıplamıyor ya. Niye zıplamıyor? Of ya. Bir beceremedik burayı ya. Anca 7 tanesini becerdik. Vallahi oğlum nasıl beceriyorsunuz siz bak ya. Becerip becerip duruyor. Bir tek ben beceremiyorum burayı ya. Bu ne ya? Neden ben bu kadar çok noob? Zıplamıyor. Bir zıplamıyor ya. Zıplamıyor ki burada. Abi imkansız burayı yapmam benim. Artık düşme şuradan. Düşme, zıpla artık. Neye basacağım ben? Kaşa basamıyorum ya. Kaşa örümcek. Of ya. Harbiden kontrol edemiyorum ben bunu. Tam örümcek oldum arkadaşlar. Örümcekle deneyeceğim. Ha şöyle ya abi, bu da zor. <laughs> Ya yanlış şeye basıyorum. Sabahtan beri o şeye basıyorum ben. Abi sabahtan beri o şeye basıyormuşum. <laughs> Zıpla artık. Abi ne kadar zor. Buna basıyorum. Bir Club basıyorum durmadan ya. Bir geçemedim. Sinir etti beni. Durmadan Club basıyorum ya. Ya artık bas şuna. A'ya basmama rağmen düşüyorum ya. Arkadaşlar zor burası demek ya. Club Log'a basıp basıp duruyorum. Basma artık şu Club Log'a, zıpla artık ne olur. Yok arkadaşlar bu kadar yapabildik. Sağdan ve soldan video çıktı. Onlara dokunmayı unutmayın dermiş. Arkadaşlar burayı yapacağım ben, inat ettim valla.
Allah'ım ya. Vallahi zor. Vallahi zor arkadaşlar. Burası aşırı zor arkadaşlar. Obilerden bu yüzden nefret ediyorum işte. Obilerden bu yüzden nefret. Artık yap şurayı. Ya basıyorum ben. Niye zıplamıyorsun? Hep böyle zıplamıyor işte arkadaşlar. Zıplamıyor. <laughs> Yapamadık işte, yapamadık. Burayı durmadan kabloga bastım. Bıktım ya. Haydi artık. Zıpla zıpla. <laughs> Ne olur zıpla artık. Hep orada öldüm ya. Bıktım buradan arkadaşlar. Tavuk yap. Her hangi hayvan yaparsak yine ölüyoruz burada. Ya bak yapıp yapıp duruyor bunlar da. Uç artık uç ya. Hiçbir türlü yapamadım ki ben burayı. Olmuyor hiçbir türlü arkadaşlar ya. Bu ne ya? Hiçbir türlü yapamadım. Hep öldüm burada ya. Ya artık yap şurayı. Hepsinde öldüm. Vallahi artık bunu deniyoruz bir de son olarak. Abi ya <laughs> yeter ya. Altıda bir şey yok galiba arkadaşlar. Ne olur ne olur ne olur, çok iyi gidiyoruz. Hayır hayır, çok iyi gidiyoruz. Ya of ya. Ya bir git ya. Bana ne Robux'tan ya. Ya abi çok iyi gidiyorduk. Niye düşüyorsun? Vallahi arkadaşlar burada düşüp düşüp duruyoruz ya. Abi düşme yeter, düşme, yapıyorum ben. <laughs> Hep orada düştük. Bu sefer de orada düşüyoruz ya. Ne olur artık, ne olur ne olur. Basma yanlış harfler artık. Yeter, Robux'tan da bıktım artık. Deyip deyip duruyorum o aptal yere ya. Ya yok olmuyor arkadaşlar. Burayı kimse yap. Yok bir tek ben yapamıyorum burayı. Herkes yapıyor burayı. Çok az kaldı. Yap artık şurayı. Sonunda. Sonunda bıktım oradan be. Neymiş o? 2 saattir uğraştım oraya arkadaşlar. Valla sonunda bitirdim oraya arkadaşlar. En sonunda bitirdim valla. Arkadaşlar düşme be şuradan. Düşme artık. Yeter ya yeter. Düşme. Sabahtan beri oynuyorum o 2 saattir bir merdiveni geçemedim. Neyse arkadaşlar birazcık zormuş oyun ya maalesef. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar şükürler olsun ya. Ha şöyle. Valla. Hele şükür yani geçtik orayı. Şimdi burada ne yapacağız? He, örümcek olacağız tamam. Örümceğimizi yapalım şöyle. Evet arkadaşlar örümcek. Ne beklerdiniz ki? 2 saattir tüm videonun yarısını orada yaptık arkadaşlar. Bir de burada düşeceğiz 2 saat. Burada ne yapacağız? Ha, burada tavuk yapacağız. Tavuk yapacağız arkadaşlar. Tamamdır. Sinirim gitti vallahi arkadaşlar. Uçuyorlar bildiğin. <laughs> Hiç gerek kalmadı o bir yapmama. Aa, şimdi solucan yapacağız. Abi gene solucan olduk ya. Böyle şey mi var?
Buradan dikkatli geçmeliyiz. Tamamdır. Böyle geçelim. Böyle geç. Geç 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 geç. A few moments later. Oğlum ne kadar yavaşsın M.ç.U. Tamamdır, geldik. Arkadaşlar vallahi geldik. Şimdi ne yapacağız? Ana şimdi tavuk yapacağız. Tavuk. Uçacağız buradan arkadaşlar. 1, 2, 3. Uç M.ç.U. Allah'ım ya uçmadı ki. Ha, tavuk M.ç.U. Niye uçmuyorsun? O kadar uçamıyorum ki, en fazla bu kadar uçabiliyorum işte. Ha. Ya E'ye basıyorum. Hep E'ye bastım. Hep E'ye bastım ya. E yüzünden yapamadım hiçbir şey. Burada ne yapacağız? Ha, burada kanguru olacağız. Ana. Aa, mantık, ben problemi anladım. Şuradan bir zıplayacağız ya. Zıplamak da imkansız zaten. Yanlış şeye basıyorum. Tam zıplayacakken yanlış şeye basıyorum. Abi tam zıplayacakken niye o aptal tuşa basıyorum ben durmadan? Her neyse, bu bilgisayarımdaki bazı tuşlar ya W'ye basacakken başka şeye basıyorum arkadaşlar. Deli ediyor bu şey de beni. Haydi artık. 2 saattir o salak merdivenle uğraştık arkadaşlar. Evet. Abi artık çık şuraya. Çık. Bir de burada takılacağız 2 saat arkadaşlar. Vallahi 2 saat bir de burada takılacağız ya. Haydi artık. <laughs> Abi zıplasana. Aa, zıplamıyor. Deli etti beni. W'ye basıyorum arkadaşlar. Neye basacağım başka acaba? Abi zıplamıyor işte. Burayı zıplamıyor. Abi nasıl zıplayacağım? İmkansız. Abi nasıl zıplayacağım? Zıplayamıyorum ki. Yok arkadaş, zıplayamıyorum. Niye zıplayamıyorum ya? Ya neye basacağım da zıplayacağım? Haberim yok benim daha. Bir saniye şöyle bak. Oho, yani zıplamak imkansız. Şöyle zıplayacağız yani. Ya M.ç.U. <laughs> Abi deli etti ora M.ç.U'yu. Deli etti. Burası özellikle burası. Haydi zıpla artık şuraya ya. Ya şöyle zıplıyorduk, tamam. Abi niye zıplayamıyorsun oraya? M.ç.U hep orada düştün ya. Ne yapacağız orada acaba arkadaşlar? Yok. S'ye mi basacağız? <laughs> 2 saat gene yapacağız şimdi. Niye basıyorduk ki? Oh.
Tamamdır. A'ya basıyorum arkadaşlar şurada. Hem de boşluğa basıyorum. Ha basıyorum. Söyleyemedim. Dilim sürçtü. Tamamdır. Haydi ha gayret. Heh, çıktık arkadaşlar, harika. Oğlum kanguru da zormuş. La gene abi merdiven olmasın ya. Merdiven olmasın. Aa bu seferki merdiveni çok hızlı geçti. Aa gene mi kanguru? He tamamdır arkadaşlar. Kanguru bu kadar zıplıyor muydu? Zıplamıyor. Oğlum orada boşluk varmış. Haberim yok ya. Neyse. Oho nasıl zıplayacağız? Kanguru olmama rağmen zıplayamıyorum bu salak yerde. <laughs> Abi niye zıplayamıyorum? Az önce zıpladım ya. Saçım kaşınıyor arkadaşlar. Hadi artık ya. Ya zıplayamıyorum ki arkadaşlar. Az önce nasıl zıpladım ben burayı? Şimdi niye zıplayamıyorum? Arkadaşlar uçabiliyoruz en azından. Şunu yapalım. Ya bunda zaten hiç zıplayamayız. Aa belki bunda zıplarız lan. Abi hiçbiriyle zıplayamıyoruz ki. Bunlar nasıl zıplıyor? Aa örümcek örümcek olalım lan. Niye benim hiç aklıma gelmedi bu şey? Burada kanguru olalım arkadaşlar. Ama burada da ölüyoruz ya. Burada da ölüyoruz. Burayı nasıl zıplayacağım? Burayı imkansız abi, imkansız orayı. Orayı hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Orayı bozayı bile yapamaz orayı. Ne yapacak ki orayı? Hayvan olup saçma sapan orayı bitiriyor. Mantıksız. Evet arkadaşlar. Bunu yaptık. Zıplamıyor. Bu hiç zıplamadı arkadaşlar. Niye zıplamadı? Ya hangi hayvanı yaparsak yapalım yine ölüyoruz orada. Abi orayı nasıl zıplıyor millet? Durun ben de <laughs> oğlum ya nasıl zıpladın sen oraya? Belki örümcek taktiği vardır hani, yok galiba. Bakayım bu adam nasıl zıplıyor. He arkadaşlar. İki kere mi zıplayacağız? Ya iki kere zıplıyorum. Abi <laughs> iki kere zıplıyorum ya. Bu ne bir şeymiş böyle. Ora çok zor arkadaşlar. Ama ora çok zor ya. Harbiden çok zor yapmışlar şuraya. Yok, 4 yapacaktık arkadaşlar. Ya abi nasıl zıplıyor bunlar? Ben neye basacağım? Ha, yapamıyoruz orayı. Hiçbir türlü yapamıyoruz. O kadar büyük yapmışlar ki orayı arkadaşlar. Bilmiyorum orayı nasıl yapacağım. Neyse bir daha yapalım. Haydi haydi artık zıpla. Şu lanet yerden bıktım arkadaşlar. Nasıl zıplıyorsunuz oğlum siz orayı ya? Valla sen de örümcek yap kanka ya. Valla bu da satacak beni birazdan.
Haydi be, haydi be. <laughs> Olmuyor. Evet, bu da örümcek yapmış arkadaşlar. Tamamdır. Biz de örümcek yaptık. Nasıl zıplıyorsunuz oğlum siz oraya? Bir saniye ben de <laughs> örümcek de bile yapamıyoruz. Hiçbir şeyle yapamıyoruz oraya arkadaşlar. Tamamdır, bir daha yapalım. Şöyle şurayı geçelim. Yapamıyoruz lanet yeri. Oha oha ya, siz nasıl yapıyorsunuz? Ben niye yapamıyorum? 3'e basacağım. Tamamdır. Bak kesin düşeceğim burada. Kesin düşeceğim burada. Abi düşme. Uç artık şuraya, lanet yerden bıktım. Sonunda uçtuk arkadaşlar vallahi. Allah belanı. Allah Allah. Checkpoint'imizi de aldık. Abi bu adam bana taktik gönderdi. Düştük. Tamamdır. Yeniden geldik. Şuradan zıplayalım. Şöyle zıplayalım. Abi uzak mesafe yapmayın ya. Zorlanıyorum. Tamamdır arkadaşlar. Şurayı da yapalım. 20 spin diyor arkadaşlar. Spin yapabiliyoruz mu? Free spin. Tamamdır. Ne çıkacak şansımıza? Döndürüyoruz. Haydi haydi haydi. Bu ne lan? <laughs> Örümcek verdi. Bence olmasın. Tamamdır arkadaşlar. Şu an çünkü en çok buna ihtiyacımız olduğu için. Bence örümceğin yerine geçsin o şey arkadaşlar. Abi abi canımız azaldı lan. En azından checkpoint aldık diye canımız yükseldi. Abi bu lazerleri değince ölüyoruz. Abi nasıl bir ne biçim bir şey bu arkadaşlar? Bu ne ya? Yandan atlayacağız galiba. <laughs> Oğlum ya. Ya ben burayı nasıl yapayım? Ya abi değmiyorum. Neyse arkadaşlar. Abi değmiyorum ki. Değmiyorum. Bir de üstüne düştüm o gerizekalı yerde. Neyse. Arkadaşlar en fazla bu kadar yapabildik. Spinimizi alalım bence şu spin. Of ya. Keşke şunun yerine geçirseydim ya. Bu ne ya? Belki böyle bir şey olmayabilir arkadaşlar. Ya. Hayvan olarak ne kadar zormuş arkadaşlar. Şunu yaptık. Abi değme şuraya, değme. Geldi orada değdi ya. Hiç kontrol edemiyorum ben bu şey. Hiç kontrol edemiyorum ki. Ana lan buradan geçtik. He, mantıklı. İyi ki örümceği seçmişim lan. Neyse arkadaşlar. Aa, burayı bilmiyoruz artık.
Ya buradan nasıl geçeceğiz acaba arkadaş? Buradan nasıl geçeceğiz şimdi? Kanguru mu olacağız? Ne yapacağız? Geçemiyorum. Örümcek olmama rağmen geçemiyorum ben burayı. Niye geçemiyorum? Çok mantıksız ya. Aa, tırmanacakmışız. Oğlum aslında oradan örümcek geçebilir. Şimdi burada ne yapacağız? Kesin atlayacağız. Yok. Atlamaya gerek yokmuş. Tamamdır. Buradan da örümcek olacağız arkadaşlar. Belki o mavi örümcek bir şeydir arkadaşlar ya. Of. Neyse. Geldim. Öldüm. O kadar yapmıştım ben orayı. Şimdi gene aynı yere geldik arkadaşlar. Gene atlamalı yere geldik. Abi ya. Gene mi aynı yer? Gene onun benzeri arkadaşlar. Az önceki yerin benzeri. Tamamdır. Şu tavuğumuzu bir alalım. Uç bakalım. Uç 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 uç. O kadar da uçma yani. Abartma. <laughs> Tavukçuk. Tamamdır gel. Aa, matematikle burası çok güzel arkadaşlar. Ben matematik kursuna gidiyorum. 1 artı 1 eşittir 2 tabii ki de arkadaşlar. Şu kırmızıdan geçeceğiz. 0 çarpı 0 0. Kardeşim bunlar çok kolay. Tamam bu 1 arkadaşlar. Abi ne kadar kolay bunlar. Bu da 19 arkadaşlar. Tamamdır. Şuradan gelelim. 19. dakikadayız bir de. Şuradan örümcek bozayı olacağız lan. Aha kırdı. Baya çok iyi kırdı. Kır kanka şurayı da. Şurayı da kır. Şurayı da kır. Abi meteorları çok iyi. Abi. Abi gelme buraya abi. Bura lanet arkadaşlar. Bu merdiven lanetli merdiven. Az önceki yerin aynısı bura. Abi ya. <laughs> 2 saat burayı yapacağız şimdi ama ya. Of ya. Kontrol edemiyorum ben buraya arkadaşlar. Kontrol edemiyorum. Ne kadar... Oha. Yok böyle bir merdiven yani. Kontrol etmek imkan. Hayır. Hayır düşme. <laughs> Basamıyorum. Kafam karışıyor burada arkadaşlar. Yok arkadaşlar D'ye basıyorum olmuyor. Ya abi gene bu lanet yere geldik be. Gene bu lanet yere geldik be bu merdivene. Ya bu merdivene gelme artık yeter ya. Abi gelme şu merdiven artık yeter lan. Haydi şuradan da gidelim, şuradan da gidelim, şuradan da gidelim. Artık şuradan git. Bir yapamadım, bir merdiven çıkamadık ya. Bir merdiven çıkamadık. Basamıyorum. Ya şimdi de burada düşüyorum gerizekalı şey. 2 saat bekleyeceğiz mi burayı? Tamamdır geldi. Gökkuşağı merdiveni.
Abi bas artık, bas şuna, bas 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 şuna. Bassana artık, değme şuna. Tavuk olalım bari ya, tavuk olalım. Bu ne ya? Sinir oluyorum bu merdivene artık. Sinir oluyorum ya. Neden burayı geçmek bu kadar zor arkadaşlar? Şu Club Log'a basma artık, yeter ya. Ya. Robux'lu yere düşme artık. Robux'lu yerden bıktım çünkü. Ya. Ya değme artık bu lanet yere. Arkadaşlar sağdan ve soldan video çıktı. Onlara dokunmayı unutmayın. Lanet bu merdiven arkadaşlar. Bir daha bu merdivenden çıkmayacağım. Harika M.Ç.U.